Merhaba arkadaşlar. Bu derste sizlerle Arap gramerinin önemli konularından birini göreceğiz. Malum her dilde yaygın kullanılan yapılardan biri tamlamalar. Bu tamlamaları iki ana başlık altında inceleyebiliriz. İsim tamlamaları ve sıfat tamlamaları şeklinde. Bu derste göreceğimiz tamlama türü sadece isim tamlamaları. Ancak Arapçaya özgü bazı güçlüklerden ötürü bu konuyu birkaç ayrı derste göstermek mantıklı olacak. Peki isim tamlamasına ait bu ilk dersimizde neler öğreneceğiz? Sırayla isim tamlamasının öğelerini, sonra öğelerinin temel özelliklerini görecek, akabinde de bazı basit örnekler üzerinde duracağız. Hazır mıyız? Önce şu isim tamlamasının Arapça karşılığını bir öğrenelim. Bunun için kullandığımız terim izafet. Harfi tarifli olarak el-idafe şeklinde yazıp okuyoruz. Gerçi bu terim idafe şeklinde D ile mi yoksa izafe şeklinde Z ile mi telaffuz edilecek meselesi Türk milletinin ezelden beri tartışa geldiği bir mevzu. Buna dair bir anekdotu sabrederseniz videomuzun açıklama kısmında okuyabilirsiniz. Ha bu arada özellikle eski terimlerle konuşan kitaplarda izafet terkibi kavramıyla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden derslerimizde hem bu izafet terkibi terimini hem de isim tamlaması terimini kullanmaya çalışacağız. Neticede o da bu da aynı kapıya çıkıyor. Gelelim kelimenin sözlük anlamına. Sahi izafet ne demek aslında? Arkadaşlar bu kelime sözlükte katmak, eklemek manasına geliyor. Zaten isim tamlamasında tam da böyle bir şey söz konusu değil mi? Kitap ile öğrenci kelimelerini birbirine katıp öğrencinin kitabı şeklinde bir terkip yapmıyor muyuz? Tabii şu gördüğünüz kırmızı ekler sayesinde. O halde izafet teriminin anlamı banko, katmak, eklemek. Peki bir isim tamlamasının eski tabirle izafet terkibinin ana parçaları, unsurları neler? Bir kere tamlama dediğimize göre birbirini tamamlayan iki parçalı bir yapıdan söz ediyoruz. Bir kelimenin öbürüyle bağlantısı olan ikili bir yapı. Konuyu Türkçe ile karşılaştırmalı anlatmak faydalı olacak. Önce iki sözcük ele alalım. Kitap, öğrenci. Bu ikisini birbirine bağlayarak anlamlı bir tamlama yapmak istiyoruz. Birinci seçenek. Kitabın öğrencisi olabilir mi acaba? Saçma. İkinci seçenek, öğrencinin kitabı. Kulağı rahatsız etmiyor. Şimdi Türkçe tamlamamızı biraz daha yakından analiz edelim. Öğrencinin kitabı. Peki bunlardan hangisi tamlayan, hangisi tamlanan? Kara kara düşünüyor musunuz? Düşünmeyin, bitiyor vereyim. Tamlanan, terkibin asıl vurgulanan öğesini, son tahlilde kastettiğiniz şeyi anlatır. Yani bir tamlamayı söylediğinizde gözünüzün önüne gelen ya da aklınızda beliren son şeydir tamlanan. Mesela öğrencinin kitabı tamlamasını söyleyince karşınızda ne duruyor? Öğrenci mi?
Kitap mı? Tabii ki kitap. O halde tamlanan yani asıl vurgulanan öğe kitap. Aynı şekilde çocuğun topu dediğimizde de gözümüzün önüne son tahlilde top mu yoksa çocuk mu gelir? Elbette top. O halde tamlanan öğesi top. Şimdi bu girişten sonra bir isim tamlamasını oluşturan öğelerin Arapça terim karşılıklarını görelim. Daha önce de değindiğimiz üzere tamlama ya da isim tamlaması anlamında Arapçada el-idafe sözcüğünü kullanıyorduk. Arapçada tamlanan öğesi için muzaf, tamlayan öğesi için de muzafun ileyh terimleri kullanılır. Ve nihayet bu kavramları da öğrendikten sonra artık Arapça tamlama oluşturma aşamasına geçebiliriz. İşe çok temel bir kuralla başlayalım. Arkadaşlar, Arapça isim tamlamalarında tamlananın ilk öğesi her zaman muzaftır. Muzafun ileyh onu takip eder. Bir uygulama yapalım. Kelimelerimiz bilindik şeyler olsun. İsim ve müellif sözcükleri. Bu iki sözcükten hareketle Arapça isim tamlaması nasıl oluşturabiliriz? Diyeceğimiz şey belli aslında. Müellifin ismi. Peki Türkçe'de olduğu gibi tamlamaya müelliften başlarsam ne olur? Gramer şeriatındaki büyük günahlardan birini işlemiş olursunuz arkadaşlar. Vallahi hoca yakar. Kuralımızı başta koymuştuk, hatırlayın. Arapçada isim tamlamalarına her zaman tamlanan yani muzaf öğesiyle başlanır. Daha önce öğrendiğimiz bir bilgiden de yararlanabilirsiniz. Müellifin ismi dediğimizde gözümüzün önüne ama ad soyut bir kavram olduğundan önce aklımıza ne gelir? İsim. O halde Arapça tamlamaya isim ile başlayacağız ve bu muzaf öğesini teşkil edecek. Muzafun ileyh de onu izleyen müellif sözcüğü olacak. Şöyle bir kodlama da yapabilirsiniz. Arapça isim tamlamasındaki öğe sıralaması Türkçedekinin tam tersinedir. Burayı biraz daha netleştirelim. Türkçe müellifin ismi tamlamasında tamlanan yani asıl vurgulanan öğe sonda yer alıyor. Halbuki Arapçada aynı öğe tamlamanın başında yer alıyor. O zaman formül şöyle. Arapçada isim tamlamalarına Türkçe tamlamanın bittiği yerden başlanır. Dolayısıyla bahçenin kapısı tamlamasını Arapça söyleyeceksek kapıdan, bekçinin köpeği diyeceksek köpekten, dersin konusu diyeceksek konudan, keza sigaranın zararı diyeceksek de zarardan başlamalıyız. Formülü şöyle daha da kısaltabiliriz. Bittiği yerden başla. Bu formülü iyice ezberlemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çünkü aynı formül sıfat tamlaması konusunda da şifreyi açan maymuncuk olacak. Peki sadece bu iki öğenin sırasını bilmek yeter mi? Hayır, yetmez. Muzaf ve muzafun ileyh öğeleri hakkında şu dört noktayı da dikkate almak zorundayız arkadaşlar. Birinci nokta. Muzaf yani tamlanan öğesinin başında eliflam takısı bulunmaz. İkinci nokta. Muzaf öğesinin harekesi duruma göre değişebilir.
Ama yalın durumda yani cümle içinde yer almadığı sürece hep dammeli yani ötreli biçimini tercih ederiz. Üçüncü nokta, muzafun ileyh yani tamlayan öğesinin başında genellikle eliflam bulunur. Ve dördüncü nokta, muzafun ileyh öğesinin harekesi her zaman kesradır, değişmez. Ve nihayet bu teorik çerçeveyi belirledikten sonra artık Arapça tamlamalar yapabilirsiniz. Basit kelimelerle başlayalım. Şimdi mesela Türkçe öğrencinin kitabı isim tamlamasını Arapçaya çevirecek olalım. Gerekli malzemeler, öğrenci ve kitap sözcükleri. Ne yapıyorduk? Tamlamaya Türkçe tamlamanın bittiği yerden başlıyorduk. Demek ki kitap sözcüğünden başlamalıyız. Öğrenci yani talip sözcüğü de onu takip etmeli. Şimdi belirtilen kuralları sırayla uygulayalım arkadaşlar. Önce kitap kelimesini başa bir alayım. Talip kelimesini de ondan sonra getireyim. Bu birinci adım. İkinci adım, muzafun ileyh yani tamlayan öğesinin başına bir eliflam getirelim. Üçüncü adım, muzaf öğesinin harekesi. Yalın halde olduğu için onu da damme yapalım. Ve dördüncü adım, muzafun ileyhi öğesinin harekesi. Her daim kesradır demiştik, onu da koyalım. İşte size dört maddede dört başı mamur bir isim tamlaması. Muzafımız elif lamsız ve tenvinsiz birinci isim. Muzafun ileyhimiz elif lamlı ve kesralı yani mecrur bir isim. Şurada bir memur bilgisayarında çalışıyor. Memurun bilgisayarı tamlamasını acaba nasıl kurarız? Muvazzaf memur, hasub da bilgisayar. Formülü hatırlayın. Bittiği yerden başla. Türkçe tamlama bilgisayarda bitmiş. O zaman buradan işe koyulmak lazım. Yani hasub sözcüğünden. Terkibi yeniden düzenleyelim. Hasubul muvazzafi şeklinde. Bakalım şekil şartları yerine gelmiş mi? Muzaf öğemiz eliflamsız, tenvinsiz ve yalın haliyle dammeli. Muzafun ileyh öğemizin başında ise harfi tarifimiz mevcut ve de sonu kesra ile mecrur. Şu bir banka. Onun kapısıyla bir tamlama kurmak istiyorum. Bankanın kapısı şeklinde. Türkçe tamlamadaki sıralama şöyleydi. Banka yani masrif ve de kapı yani bab. Yine bittiği yerden başla formülüyle kapıdan başlayacağız. O zaman şurayı silip yeniden düzenleyelim. Tamlamamız babul masrifi şeklinde olacak. Bab muzaf öğesi, eliflamsız ve tenvinsiz, yine yalın halde olduğundan dammeli. El masrifi eliflamlı ve mecrur isim olarak şartlarını sağlamış tipik muzafun ileyh.
Son bir örnek için şu resimden de bir tamlama icat edelim. Bisikletin tekerleği makul. Bisiklet derrace, tekerlek acele. Acele edip de tamlamayı derracetul aceleti şeklinde kurarsanız tüm emeklerimiz güme gider. Ne demiştik? Bittiği yerden başla. O zaman tekerlekten başlarım. Daha vurgulu da anlatabilirim bunu. Başlarım tekerleğinden şeklinde mesela. O zaman şu acele, tekerlek kelimesinden başlayarak tamlamayı yeniden oluşturalım. Aceletud derraceti. Muzaf öğemiz acele, eliflamsız ve de tenvinsiz. Edderraceti eliflamlı ve mecrur isim olarak muzafun ileyh. Şimdi de seriye bağlayarak bir dizi tamlama oluşturalım ki konu ve kurallar zihnimize iyice bir kazınsın. Verdiğim Türkçe tamlamaları videoyu durdurup benden önce kurmaya çalışırsanız yararınıza olur. Haydi bakalım. Öğrencinin ödevi. Nereden başlıyoruz? Tabii ki ödevden. O halde şöyle. Vacibut tilmizi. Gördüğünüz gibi önemli noktaları tamlamada kırmızı renkle vurgulamış bulunuyorum. Lütfen dikkat edelim. Dükkanın anahtarı. Yine anahtardan başlayarak miftahud dükkani şeklinde okuyoruz. Caminin imamı. İmamdan başlayarak İmamul mescidi. Bu arada mescit Arapçada cami demek, şaşırmayalım. Müşterinin adresi. Yine adresten başlıyoruz. Unvanuz zebuni. Devam ediyoruz. Hastanın sağlığı. Sağlıktan başlayalım. Sıhhatul maridi. Otobüsün şoförü. Şoförden başlayalım. Saikul hafileti. Çocuğun zekası. Türkçe tamlamanın bittiği yerden, zekadan başlıyoruz. Zekâ'ut tıfli. Ve son olarak hitamuhu misk olsun diye şöyle bir tamlama yapalım. Çiçeklerin kokusu. Yine bittiği yerden, kokudan başlayalım. Raihatuz zuhuri. Son sayfamızda da konuyu 30 saniye içinde toparlayıp tezgahı kapatıyoruz arkadaşlar. Terimleri öğrendik. El-izafe isim tamlaması, mudaf tamlanan, mudafun ileyh tamlayan demekti. Can kurtaran niteliğindeki kuralımızsa şöyleydi. Arapçada isim tamlamasına Türkçe isim tamlamasının bittiği yerden başlıyor ve şu talimatları uygulamayı da unutmuyorduk. Muzaf öğesinin başından el takısını, sonundan da tenvini at. En sona ise damme koy.
Muzafun ileyh öğesinin başına ise harfi tarif koy. Son harfini de kesra ile harekeleyerek mecrur yap. Evet arkadaşlar, isim tamlaması konusuna böylece giriş yapmış, temel kuralları da öğrenmiş olduk. Bir başka derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.